iki bin yirmi beş model sıfır yeni e, Ford Custom aracımızın tüm gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracımız henüz iki bin dört yüz kilometrede sıfır, şöyle gördüğünüz üzere. Orijinal Amerikan Parkı aktif ettik. Ondan sonra hızla duyarlı otomatik kapı kilitlemeyi yaptık. Bunu da menüsünü ekledik buraya. Buradan kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra çift kilitlemede korna olayımızı açtık. Menüsünü onu da buraya ekledik arkadaşlar. Onu da buradan kontrol edebiliyoruz. Ayrıca e, gündüz farlarını açma kapama menüsünü de ekledik şuraya, aydınlatma bölümüne. Onu da gösterelim. Onu da buradan gündüz farlarını ve Amerikan Parkı buradan kontrol, kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Kapatıp açabiliyoruz şöyle. Ayrıca Corvette Stop özelliğimizi de açtık. Ve bu araçta açılabilecek diğer tüm gizli özellikleri açtık arkadaşlar. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarına ekteki broşürden, uygulamalara da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Çift kilitlemede kornamız arkadaşlar. Hayırlı olsun müşterimize.